Merhabalar, ben Elif Nur Gezer, Karabük Son Haber'e hoş geldiniz. Karabük uzun yıllardır ağır sanayi ve demir çelik üretimi ile tanınmaktadır. Bu köklü sanayi mirası şehrin ekonomik yapısını şekillendirmiş olsa da artık geleceğe dönük farklı bir vizyonla anılmaya hazırlanmaktadır. Şehir bu kez geleceğin en kritik ve stratejik alanlarından biri olan sağlık teknolojileri ve biyomedikal inovasyon ile adlarını duyurmaya hazırlanıyor. Karabük, sanayideki bilgi birikimini yüksek teknolojiye dönüştürme yolunda önemli bir eşikte bulunuyor. Bu büyük dönüşümün ve akademik atılımın merkezi ise Karabük Üniversitesi. Üniversite yaptığı nitelikli yatırımlar ve akademik teşviklerle bu yeni dönemin lokomotifi görevini üstlenmiş durumdadır. Karabük Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi ile Mühendislik Fakültesi arasındaki disiplinler arası işbirliği projelerinin sadece teorik değil, aynı zamanda pratik ve uygulanabilir olmasını sağlamaktadır. Bu güçlü sinerji, somut ve saha odaklı çözümler üretmeyi hızlandırmıştır. Bu kapsamda hayata geçirilen çığır açan projeler, hastaların yaşam kalitesini doğrudan etkileyecek, hatta mevcut tanı ve tedavi süreçlerini kökten değiştirecek. Bu çalışmalar Karabük'ü bir teknoloji üssü yapma hedefine hizmet etmektedir. Bu girişimler sadece akademik başarı olmanın ötesindedir. Aynı zamanda Karabük'ten başlayarak tüm Türkiye ve uluslararası yayılacak bir teknoloji transferinin ve yerli milli üretim vizyonunun ilk ve en önemli adımları olarak değerlendirmektedir. Yapay zeka destekli tanı sistemleri Karabük Üniversitesi'nin en dikkat çekici çalışmalarının başında yer alıyor. Erken ve doğru tanı kritik hastalarda tedavi sürecinin en önemli noktalarından biridir. Bu alandaki çalışmalar biyomedikal mühendisliği ve bilgisayar mühendisliği ortaklığında sürdürülüyor. Temel odak noktası tıbbi görüntüleme verilerinin derin öğrenme ile gelişmiş yapay zeka algoritmaları ile analiz edilmesidir. Sistemlerin ana amacı insan gözünün kaçırabileceği en küçük anormallikleri saptayarak özellikle de kanser gibi kritik hastalarının ilk evrelerinde yüksek doğrulukta ve saniyeler içinde tespit edilmektir. Bu tanı süresini kısaltırken hata payını minimize etmeye çalışıyor. Başka bir heyecan verici odak noktası ise biyomalzeme ve doku mühendisliği alanındaki inovasyonlardır. Üniversite bünyesindeki bilim insanları vücutla tamamen uyumlu yeni nesil implantlar üzerinde çalışıyor. Bu projeler özellikle ortopedik cerrahi ile yanık tedavisi alanındaki devrim niteliğinde çözümler sunmayı hedefliyor. Örneğin hastanın kendi hücreleriyle uyumlu, vücutta eriyebilen ve kemik yenilenmesini hızlandıran akıllı protezler geliştirilmektedir. Geliştirilen cihazlar ve yazılımlar teoride kalmamak adına doğrudan Karabük Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne entegre ediliyor.
Bu sayede hekim ve hastaların gerçek klinik ortamında test edilme imkanı buluyor. Bu yakın işbirliği ve hastane entegrasyonu, teknolojinin pratik ihtiyaçlara göre şekillenmesini sağlıyor. Bu süreç Karabük'ün sadece teknoloji üreten değil, aynı zamanda bu teknolojiyi hızla kullanan pilot sağlık bölgesi haline gelme vizyonunu destekliyor. Karabük Üniversitesi'nin sağlık teknolojileri alanındaki bu girişimleri, şehrin ve ülkenin gelecekteki sağlık stratejisi için yerli ve milli çözümler geliştirme çabası dışa bağlılığı azaltacak önemli bir adımdır. Yapay zekadan biyomalzemeye atılan yenilikçi adımlar, Karabük'ü sadece bir sanayi kenti olmaktan çıkartıp, aynı zamanda sağlık teknolojileri üretim ve transfer merkezi yapma yolunda kararlılıkla ilerlemektedir. Önümüzdeki dönemde bu projelerin ticarileşilerek ulusal ve uluslararası pazarlara açılması bekleniyor. Karabük'ten yükselen bu teknoloji devrimi tüm sağlık sistemimiz için daha hızlı tanı ve daha etkili tedavi imkanları anlamına gelecektir. Karabük Son Haber olarak bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.